Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Bugün iki konu üzerinde duracağım arkadaşlar. Bir, Arapça selam vermeme alerji duyan insanlar var. Arkadaşlar eğer bilmiyorsanız söyleyeyim. Türkçedeki birçok kelimenin kökeninde Arapça var. Yani Arapça olmasa dilimiz bayağı zayıflardı. Bu Arapçanın suçu değil, diller birbirlerinden alışveriş yaparlar. İthalat, ihracat her zaman diller arasında olmuştur. Diller arkadaşlar Kur'an'a göre Allah'ın ayetidir. Dolayısıyla hiçbir dilden alerji duymamalıyız. Eğer alerji duyuyorsak bizde bir hastalık olduğunun belirtisi olabilir. Aşırı milliyetçi olabiliriz. Dolayısıyla Rusça'da, Türkçe'de, Kürtçe'de, Türkçe'de Allah'ın ayetidir. Hepsini sevmeliyiz. Çünkü Allah'ın ayetleri sevilir. Diller Allah'ın ayeti olduğuna göre bizim için hiçbir dille aramızda sorun olmamalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla birisi hello da diyorsa veya başka bir dilde, başka bir şekilde sizi selamlıyorsa bu güzel bir şeydir. Bundan alerji duymayız, duymamalıyız. Evet arkadaşlar, konum bugün meymenetsizlik. Birçok videomun altına maalesef meymenetsiz, suratsız, nursuz olduğumla alakalı yazılar yazılıyor. Fakat bu sadece bana söylenen bir ifade değil. Edip Yüksel de epey bir video çektiğinde şöyle bir bir şey gösterip işte meymenetsiz suratıma, işte babamın sızlayan kemiklerine takılmayacaksınız diye vesaire çok hoş bir sunumla giriyordu videolarına. Yani sadece ben değil, birçok arkadaşım bazı insanlara meymenetsiz geliyoruz. Ama sadece biz değil. Kur'an'daki birçok elçi de halkına bu şekilde geldi. Örnek. Seni gördüklerinde, seni gördükleri zaman inkarcılar Rahman'ın mesajlarını inkar ederek ilahlarının, ilahlarımızdan bahseden bu mu derler? Sadece alaya alırlar. Gördüğünüz gibi elçilerle alay edildi. Seni gördükleri zaman Allah bunu mu bir elçi göndermiş diye alaya alırlar. Yani Allah'ın gönderdiği, Allah'ın seçtiği, beğendiği bir elçiyi halkları demek ki beğenmemiş. Peki neden? Bunun az sonra bazı Kur'an'da işaretlerini göreceğiz. Eğer dayanmış olmasaydık neredeyse bizi ilahlarımızdan saptıracaktı. Azabı görecekleri zaman kimin yoldan çıkmış olduğunu yakında bilecekler. Arzularını ilah edineni gördün mü? Artık sen onun savunucusu olabilir misin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse bizi ilahlarımızdan saptıracaktı. Demek ki elçilerin anlattığı mesaja kendi inandıkları dini tercih etmişler. Yani kendi dinleri bu insanlara daha mantıklı gelmiş. Elçilerin anlattıklarını bir sapıklık olarak genellikle kendi toplumları gördü. Bunun nedeni aslında elçilerle alakalı değildi. Ne elçiler meymenetsizdi ne de anlattıkları şeyler aptalcaydı. Ama toplumları tarafından elçiler kabul görmedi ve neredeyse tamamı. Yunus, e, Yunus hariç. Aşırı yazıklar olsun şu kullara ki kendilerine bir elçi geldiği zaman onunla alay ederlerdi. Bakın, elçilerle alay edilmesi standart bir inkarcı davranışıdır. İnkarcılar elçileri dinlemek yerine onlarla alay etmişlerdir.
Bunun nedeni az sonra ayetlerle, ayetler eşliğinde sizinle paylaşacağım. Aşırı giden bir topluluk oldunuz diye sizi uyarmaktan vaz mı geçelim? Öncekilerin içinden de nice elçiler gönderdik. Kendilerine haberci bir elçi geldiğinde ancak onunla alay ederlerdi. Gördüğünüz gibi elçilerle alay edilmiş. Bir sonraki ayet. Senden önceki elçilerle de alay edildi. Fakat onlardan küçümseyenleri o alaya aldıkları şeyin sonunda kuşattı. Arkadaşlar, elçilerle alay edilmiştir fakat bu elçilerin kabahatli ve aptalca şey anlatmalarından kaynaklanmıyordu. Elçilerin mesajını işiten insanlarda bazı davranışsal bana göre bozukluklar vardı. Bu benim dördüncü kitabımın bir konusudur. Dördüncü kitabın e, bu konuyla ilgiliydi ve bunu Kur'an'dan alıntılarla enine boyunda kitabımda işlemeye çalıştım. İnternet sitemden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bütün videolarımın hemen hemen e, içerisine artık son yaptıklarımın linkini koyuyorum sistemin. Hayır, doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Çaresiz yoksulları doyurmaya teşvik etmiyorsunuz. Oysa mirası bir yiyişle de yiyorsunuz. Malı da fazla bir tutkuyla seviyorsunuz. Burada kazandığı parayı doğru kullanmayanların elinin alındığına dair bir atıf var. seksen dokuz on yedi bu benim dipnotum arkadaşlar. Buradan neyse bunu çıkartayım. Yanlış anlaşılmasın bu dipnot. Evet arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Bu mealimden alıntı olduğu için mealimin içerisindeki dipnot da gelmiş. Şimdi ona iki yol gösterdik. Fakat o sarp yokuşu geçemedi. Sarp yokuşun ne olduğunu bilir misin? Bakın burada sarp yokuşu geçemeyen kişinin neden bunu yapamadığını söylüyor. Bir boynun sorununu çözmektir. Yani kıskıvrak olmuş. Problemler altında ezilmiş bir insanı o ezil, ezikliğinden kurtarmaktır. Ya da kıtlığın olduğu bir günde doyurmaktır. Ne kadar zor bir şey. Yakında olan bir yetimi veya toprağa bölenmiş çaresiz bir yoksulu. Sonra inananlardan, sabrı tavsiye edenlerden ve merhameti tavsiye edenlerden olmaktır. Bu ayetler sadece fikir edinmesi için verildim, verdim arkadaşlar. Şimdi burada birkaç tane gördüğünüz gibi vasıf sayılıyor. Ama sadece bunlar değil. Kur'an'da onlarca ayette böyle tanımlar yapılır. Eğer bir toplumda o yaşayan insanlar elçilerle, elçilerle muhatap olduklarında buradaki eleştiriler o kişilerin hayatlarında varsa bu insanların elçileri anlaması kesinlikle mümkün değildir. İlk önce yaptıkları bu yanlışlardan o insanların dönmesi gerekir. Rüşvet alıyorsa o rüşveti bırakacak. İnsanların hakkını yiyorsa hakkını yemeyi bırakacak. İnsanları aşağılıyorsa aşağılamayı bırakacak. Hem insanları aşağılayıp hem rüşvet alıp hem haksızlık yapıp hem anne babasına kötü davranıp elçileri dinlemesi ona hiçbir şekilde fayda vermez. Dolayısıyla bu ayetler insanın öncelikle davranışsal olarak dönüşmelerinin e, önermesidir. Yani insanlar bu yanlışlarından vazgeçmesi gerekir elçileri anlaması için. Şimdi burada da arkadaşlar bakın, onlardan kim seni dinler? Onların onu, ayetleri, kavrayışlarına bir gecikme, işitmelerine de bir ağırlık koyduk. Her bir ayeti görseler de ona inanmazlar. Sana geldiklerinde seninle tartışır ve inkar ederek bu ancak öncekilerin anlatıları derler. Şimdi gördüğünüz gibi bu ayette bu benzeri bakın on yedi kırk beşte de böyle bir konu var. Bunlardan epey oldukça fazla sayıda Kur'an'da ayet var. İnsanlara bir şey anlattığımız zaman maalesef bizim meymenetimize takılıyor insanlar. Suratsızlığımıza veya işte ne bileyim nursuzluğumuza vesaire. Bunlara takılmamak gerekir. Bir insanın ne anlattığına bakmak gerekir. Anlattığı şeyin doğruluğuna veya yanlışlığına bakmak gerekir. Yani insanların konuşurken de, düşünürken de delille konuşması, delille düşünmesi gerekir. Çünkü eğer biz ahirete gerçekten düzgün bir şekilde inanıyorsak, bir gün öldüğümüzde Allah'ın bizden hesap sorarken bunu belli bir delile göre soracağını zaten düşünmeliyiz. Dolayısıyla kimin delili sağlamsa, kimin düşüncesi doğruysa o insan kurtulacaktır. Yoksa körü körüne kalabalıkları takip etmek hiçbir insanı kurtarmaz. iki milyar Hristiyanın geçmişteki atalarını takip etmesi onları kurtarmıyor. Hinduların, Budistlerin, diğer dinlerin hiçbir insan körü körüne atalarını takip ederek doğruya ulaşamaz. Atalarımız yanlış yoldadır. Çok büyük bir çoğunlukla. Dolayısıyla delil üzere yaşayan kim varsa onları takip edebiliriz. Ama delil üzerine yaşayan. Allah, burada da şu ayetlerde çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Allah'ın ipine topluca bağlılık gösterin, ayrılığa düşmeyin. Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini hatırlayın. Hani düşman idiniz ve Allah kalplerinizin arasını kaynaştırdı. Onun nimeti sayesinde kardeşler haline geldiniz. Allah onların kalplerini kaynaştırdı. Sen yeryüzündekilerin tamamını harcasaydın bile onların kalplerinin arasını kaynaştıramazdın. Lakin Allah onların aralarını kaynaştırdı. O üstündür, hükmedendir. Bu ayetlerde çok net bir şekilde şunu görmemiz gerekiyor. Allah kalplerimize hükmediyor arkadaşlar. Kalplerimize müdahale ediyor. Elçinin başarısı değildi o insanları ikna etmek. Elçinin iyi konuşmasıyla alakalı değildi. O insanlar layık olduğu için Allah onlara işittirdi. Allah onların kalplerini uzlaştırdı. Allah onları kaynaştırdı. Bunu yapan Allah'tı. Elçi ve arkadaşları değildi. İstediğiniz kadar çırpının. Bir insanı hidayet etmek bizim elimizde değildir. Allah'ın elindedir. Çünkü bizi en iyi bilen O'dur. Kalbimizi en iyi bilen, gündelik yaşantılarımızda nasıl insanlar olduğumuzu en iyi bilen O'dur. Dolayısıyla her Müslüman en iyi şekilde kendini düzeltmek, çevresiyle ilgilenmek, yalan söylememek, karakterini düzeltmek, paylaşmak, İyi vasıfları kendinde toplamak zorundadır. Kötü vasıfları da kendisinden uzaklaştırmak zorundadır. Din oyun eğlence değildir ve ciddi bir iştir. Allah'ın dinine sımsıkı ve topluca sarılmalıyız. Allah'ın dinini anlamalı, anlamaya çalışmalı ve anladığımızda doğru bir şekilde uygulamalıyız. Eğer bir yoksulu görüyorsak, ona yüz çeviriyorsak bu okuduğumuz ayetlere ihanet etmek anlamına gelir. Eğer anne babamıza kötülük yapıyorsak okuduğumuz ayetlerden nasipsiz olduğumuz anlamına gelir. Allah bunları yapanları sevmeyecektir ve ona yolunu göstermeyecektir. Ve onların kalplerini damgalayıp onları ayetlerinden habersiz bir hale getirecektir. Dolayısıyla eğer Allah'ın buradaki gördüğümüz gibi Kuran okunduğu zaman seninle ahirete inanmayanların arasına gizli bir engel koyarız. An, onların onu kavrayışlarına bir gecikme, kulaklarına da bir ağırlık koyduk. Efendinin birliğini Kur'an'da andığın zaman onlar nefretle arkalarını dönerler. Seni işittiklerinde onların ne anladıklarını da zalimlerin fısıldaşıp siz sadece etkileyerek kandıran bir adamı izliyorsunuz dediklerinde çok iyi biliyoruz. Bu üç ayeti iyice düşünün arkadaşlar. Bakın, dinlemesi, elçiyi dinlemesi onları ikna etmedi. Onlar atalarının dinleri üzerine öldüler ve yanlış üzerine öldüler ve kaybedecekler. Bunun nedeni o insanların gündelik yaşamlarında yeterince e, iyi bir kişilik sahip olmamalarıydı. Dolayısıyla biz de dinimizi ciddiye alarak, hayatımızı ve ahlakımızı dinin emirlerine göre endeksleyerek, yanlışlarımızı düzelterek daha iyi insanlar haline gelmeliyiz. Bu çok önemli arkadaşlar. Bence bunun en önemli yollarından bir tanesi de infak. Allah yolunda harcamak, insanlara yardım etmek. Bu çok önemli arkadaşlar ve Kur'an'ın o kadar fazla ayetinde bunun altı çiziliyor ki ve inkarcıların en önemli vasıflarından bir tanesi de cimri olmalarıdır. Allah yolunda harcamaya yanaşmamalarıdır. Dolayısıyla arkadaşlar yoksul insanları, çevremizdeki yoksul insanları gözetmeliyiz. Bu çok önemli. Evet, selamlar ve saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.